İdiopatik pulmoner fibrozis yani akciğer sertleşmesi zaman içerisinde ilerleyici özellik gösterdiği için hastaların semptomlarını takip etmesi, var olan semptomlarındaki değişiklikleri ya da yeni ortaya çıkan semptomlarını kaydedip doktoruna aktarması gereklidir. Hastaların semptomlarındaki değişiklikler hastalığın kendisine bağlı olabileceği gibi kullanılan tedavilerle ya da akciğer sertleşmesi dışında başka bir klinik durumla ilişkili olabileceği unutulmamalı ve mutlaka dikkatle değerlendirilmelidir. Hastalarımızın düzenli olarak doktor kontrollerine gitmeleri ve önerilen tedavi protokollerinin yanında varsa diğer hastalıklarının tedavisi ve takibi, enfeksiyonlardan korunma ve sigara dumanı ile kirli havadan uzak durmak oldukça önemlidir. İPF hastasında hastalığının şiddetine göre değişen nefes darlığı, öksürük, egzersiz kapasitesinde azalma, halsizlik ve ileriki dönemlerde oksijen tedavisi ihtiyacı olabilir. Hastalara uygulanan akciğer rehabilitasyonu programı doğrultusunda önerilen solunum egzersizleri ve günlük aktivitelerinin düzenli yapılması önemlidir. Evde uzun süreli oksijen tedavisi reçete edilen hastalar kendilerine önerilen şekilde ve süreyle oksijen tedavisini almaya özen göstermelidir. Eğer yolculuk etmeleri gerekiyor ise hem seyahatleri sırasında hem gidecekleri yerde oksijen tedavilerine devam edebilecekleri şekilde önlemlerini almaları gereklidir. İPF tedavisi için almakta oldukları medikal tedaviler nedeniyle mide bağırsak düzeninde değişiklikler olabilmektedir ve bu doğrultuda doktorlarının önerdiği şekilde diyetlerini düzenlemeleri gereklidir. Ayrıca tedaviyle ilişkili ciltte güneş ışığına duyarlılık ortaya çıkabileceğinden güneş koruyucu kremler ve uygun kıyafetler ile güneş ışığına doğrudan maruziyetten kaçınmak gerekebilir. İPF hastası hayatından sigarayı mutlaka çıkarmalıdır. Kendisinin kesinlikle içmeyeceği gibi sigara dumanının olduğu ortamlarda bulunmamalıdır. Düzenli doktor kontrollerine devam etmeli ve solunum yolu enfeksiyonlarına karşı olan grip aşısı, zatürre aşısı ve COVID aşılarını doktorunun önerdiği şekilde uygulamalıdır. Öksürüğü ve nefes darlığını tetikleyebilecek kokulardan, kirli havalardan uzak durmalıdır. Kendisine önerilen nefes egzersizleri ve bedensel aktivitelerini düzenli olarak yapmalıdır. Nefes darlığı ve öksürüğünü tetikleyecek çok sıcak ve çok soğuk ortamlarda bulunmamalıdır. Beslenmelerinde günlük yeterli sıvı alımlarına dikkat etmelidir. Ayrıca diyetlerinin yeterli düzeyde protein ve enerji içermesi gereklidir. İPF hastalığı akciğer tansiyonunu da artırabileceğinden ödem oluşmasını engellemek amacıyla günlük tuz alımının kısıtlanması gereklidir.